Ben Müslümanım, ben müminim diyene bir soru sorasım gelir derim. Ciddi misin? Ciddi misin? Bu dünyanın en ciddi iddiası. Düşünebiliyor musunuz? İddianızın karşı tarafında Allah var. Şimdi insan bir iddiaya girişir. Ya işte efendim hanımınızla bir iddiaya girişirsiniz. Pirinç vardı yoktu. Vardı. Kilerde pirinç vardı yoktu. Olsa ne olur olmasa ne olur. Pirinç yoksa eğer bakkalda gider alır gelirsiniz. Ama bir iddiaya giriyorsunuz ki muhatabınız Allah. Bu evde pirincin var yok olup olmadığıyla alakalı bir şey değil. Arabanın benzini var mıydı yok muyduyla alakalı bir şey değil. Bu bambaşka bir şey. Rabbiniz var muhatabınız. Ve siz o noktada düşünebiliyor musunuz? Peki işte ciddi misin meselesi? Ciddi misin? Ben Müslümanım. Ciddi misin? Ben müminim. Ciddi misin? Vallahi mi? Yani ciddi misin? Sen bunu söylerken ne söylediğini biliyor musun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor. Çok büyük bir iddiada bulunuyorsun. İddialar ispat ister. Yani en azından elinden geleni yaparsın.